Yağıyor. Nedir son durum? Neredesin öncelikle onu da söyle lütfen.
Şu anda biz kameraman arkadaşım Barış Tan'la birlikte Ankara'nın yüksek noktalarından biri olan İncek'teyiz. Aylardır yağmur yoktu, kar yoktu Ankara'da, ancak bugün gece saatlerinde, hatta günün ilk saatlerinde sağanak yağmur şeklinde başlayan yağış özellikle başkentin şu an bulunduğumuz gibi yüksek noktalarında kar şekline dönmüş durumda. Burada lapa lapa kar yağıyor. Barış Tan'ın görüntüleriyle ekrana getiriyoruz. Başkentlilerin özlediği bir manzaraydı aslında bu. Çünkü Ankara hem sonbaharda yeterince yağmur almadı hem de şu an ocağın on üçüne kadar gelmiş durumdayız ve kar yağışı ilk kez diyebiliriz Ankara'da gerçekleşiyor. İşte bu nedenle başkentlilerin özlediği bir manzaraydı bu ve lapa lapa kar yağışı gerçekleşiyor. Ana yollarda küreme çalışmalarının yapıldığını görüyoruz ancak tuzlama çalışması yapılmadı. Bizim burada olduğumuz süre boyunca ben hemen aslında üzerine bastığımız yerde de karın kalınlığını sizlere göstermek istiyorum. Ee, yaklaşık bir üç dört santimetre kadarlık bir kar birikintisi oluşmuş durumda. Kar yağışı etkili olmuş durumda burada. Başkentin alçak noktalarında halen yağmur yağışı devam ediyor. Fakat bulunduğumuz yer gibi yüksek yerlerde kar yağışını sizlere gösteriyoruz. Lapa lapa kar yağıyor burada. Yollarda araçlar hareket ediyorlar. Üzerlerinde bir miktar karın da biriktiğini görüyoruz geldiği noktalardan. İfade ettiğimiz gibi küreme çalışmaları devam ediyor ama burada bulunduğumuz süre boyunca herhangi bir tuzlama çalışması yapıldığını da görmedik. Başkentlilerin, Ankaralıların özlediği bir manzaraydı bu. Lapa lapa kar yağıyor Ankara'da. Uzun bir süredir kuraklığı konuşuyoruz. Yağmursuz, karsız günler oldu. Bunu konuşuyoruz. Barajlardaki su seviyesinin düştüğünü konuşuyoruz. Hem Ankara'da hem de diğer büyük şehirlerde, Türkiye'nin genelinde. Umarız bugünkü sizlere gösterdiğimiz kar yağışı mevsim boyu devam eder ve kuraklık da gündemimiz olmaktan çıkar diye düşünüyoruz. Biz tekrar gösterelim size buradaki kar yağışını. Araçlar geliyorlar bir yandan buluş, bulunduğumuz kavşak noktasına kadar. Üzerlerinde yine kar birikintilerinin dört beş santim kadarlık kar birikintisinin olduğunu görüyoruz. Yollarda da bir miktar karın e, yağması, kar yağışı nedeniyle kar birikintilerinin kenarda olduğunu görüyoruz. Ancak buna rağmen araçların hareket etmeye devam ettiğini görüyoruz. Başkentin alçak kısımlarından bahsettik. Yani rakım olarak, yükseklik olarak daha alçakta kalan kısımlarında yağmur yağışı devam ediyor. Yer yer karla karışık yağış da devam ediyor. Fakat e, hayatın olağan akışı yine sürüyor. Henüz kar yağışı hayatı etkilemiş durumda değil. Ancak ilerleyen